Filmin hikayesi çok karışık bir mozaik gibi gidiyor aslında. Farklı grupların aynı Pulp Fiction'da olduğu gibi ve çok hızlandırılmış bir şekilde aslında, yani çok hızlı sahne geçişleriyle ve şeyi çok iyi başarmış. Çok küçük görsellerle, çok küçük karelerle karakterleri, çünkü fazla karakter var aslında baktığın zaman ve bunlar aktif karakterler. Karakterleri bize güzel bir şekilde tanıtıyor. Karakterlerin hikayede birbirleriyle yollarının kesişmesi de yine başarılı bir şekilde aslında kurulmuş. Ortada bir elmas dönüyor. Bu elmasın etrafında bir takım olaylar şekilleniyor. Buradaki aslında en akılda kalıcı karakterlerden bir tanesi Brad Pitt'in oynadığı Mickey karakteri.
Mickey.
E tabii ki orada Brad Pitt'in etkisini de yadsınamaz. Yani Brad Pitt gerçekten büyük oyuncu. Filme dahil olması biraz ilginç olmuş aslında. Fight Club'dan sonra kendisi aslında Guy Ritchie'den böyle bir şey istemiş. Yani filme girmeyi kendisi istemiş. Ama bariz bir şekilde bir Amerikan aksanı olduğu için filmde bir İngiliz rolü ona çok şey yapamamışlar. Öyle olunca aslında sıfırdan bir karakter, Mickey karakteri üretilip hikayenin içerisine dahil edilmiş. Ama baktığın zaman aslında filmin akışını, finalini, her şeyini çok etkileyen bir karaktere dönüşüyor. Ve tabii Brad Pitt'in oyunculuğuyla beraber de en akılda kalıcı karakterlerden bir tanesi. Benim bu arada favori karakterim Rus Boris var ya, eski K G B ajanı.
Hmm, aynen.
Defalarca vuruyorlar vuruyorlar ölmüyor. Şey, tam bir kırık, tam bir manyak. Ben ilk izlediğimde de o tipi çok hem gülmüştüm hem sevmiştim. Filmde başarılı yapılan şeylerden bir tanesi de tabii bu kadar fazla karakterle, bu kadar dağınık bir kurguyla izleyiciye bir şeyleri anlatabilmek için bu karakterlerin, çünkü çok kısa kısa kesitler halinde aslında görüyoruz karakterleri ve sürekli değişen sahneler var. Karakterlerin lakapları üzerinden aslında hafızada birazcık daha kalıcı hale getirmiş. Zaten hem senarist hem yönetmen aynı kişi, Guy Ritchie. Bir de tabii ki bu e, gene izleyiciyi o karmaşanın içi, içinden bir nebze çıkarmak adına bir anlatıcı ses koymuş arkaya. Arkada bir yandan da hikayeyi anlatan bir ses var. O ses o mesela olmasa birazcık hakikaten karışabilir işler. Çünkü hikaye oldukça karışık ilerliyor. Ama bu kadar karmaşık bir hikayeyi bence başarılı bir şekilde anlatıp başarılı bir şekilde bağlamışlar. Final de gayet güzeldi. Bu arada Jason Statham'ın da aslında parladığı bir film bu. Bu filmden sonra aslında büyük filmlerin teklifleri geliyor ve aslında yükselmesi başlıyor kariyerinin. O anlamda önemli bir film olduğunu söyleyebiliriz yani.